Yalnızlık hali her insanın yaşamının belli dönemlerinde aslında içinde bulunduğu, karşı karşıya kaldığı, buna karşılık şiddeti kişiden kişiye değişen bir süreç. Yalnızlık hali bir gönüllü geri çekilme sonucunda yaşanıyorsa ruh sağlığını koruma belirtisi. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum hali. İçsel veya dışsal bir darbeden kaynaklanıyorsa bir ruh sağlığı bozukluğu belirtisine kadar dönüşebiliyor. Yalnızlığın getirdiği başka tanımlar, tanılar, ruh halleri de var. Tabii burada insanın, yani kişinin kendisine göre yalnızlığı nasıl algıladığı ve nasıl yaşadığı, erken dönem çocukluk deneyimlerine ve büyüme süreci boyunca nasıl, ne kadar, neden yalnız kaldığına ya da bırakıldığına bağlı olarak da değişiyor. Çünkü yoğun bir yalnızlık hali ikincil bir travmatik hal oluyorsa bazen bu ilk travmanın nasıl yaşandığına da bağlı oluyor. Yalnızlık insanın temel psikolojik ihtiyaçlarını karşılamasını da engelliyor bazen. Yalnız kaldığımızda neredeyse en temel, en ilkel ihtiyaçlara kadar birçok şeyi karşılayamamaya başlıyoruz. Karşılıyoruz bazen, karşılayabildiklerimiz vardır bazen. Ama bir süre sonra o doyumu, o bağı, o teması yaşamadığımız bir yerden gidiyoruz.